Merhaba oyun severler. Diablo dördün artık son betası da tamamlandı. Server Slam'ı bitirdik ve e, artık çıkışına çok az bir zaman kaldı. E, bu noktada Blizzard da bize bazı bilgileri paylaştı. Battle Pass fiyatları ne olacak, kozmetik sistemleri nasıl olacak, işte sezonlar ne olacak, sezonların içerisi nasıl olacak falan filan. Bunlarla ilgili bazı gönderiler paylaşmışlar. Yama notlarını okur gibi onları okuyacağız şimdi hep birlikte. Ee, yani Diablo dört ile ilgili aslında neler biliyorsak hepsine bakacağız bu videoda. Aklınızda çok soru işareti kalmayacak. Diablo Immortal oyuncuları e, bu konuyu merak ediyor aslında, Diablo dört nasıl etkileyecek falan diye. Ee, yaklaşık bir yıl oldu Diablo Immortal çıkalı. Ben onunla ilgili bir yılda neler yaşadık videosu çekeceğim. O arada da Diablo dört ile bağlantısından bahsederim. Zaten bunu çok sık yayınlarda ve e, hani bazı videolarda da bahsettim. Hatta bakabilirsiniz, şey videosu var. Önceki beta'yı oynadığımda Diablo dördü e, detaylı bir video çekmiştim. Oynanış hissiyatı vesaire ile ilgili. Oraya da bakabilirsiniz. Yukarı bir yere linkini koyarım ben şimdi. Yani oradan da öğrenebilirsiniz ama kısaca söyleyecek olursak ben Diablo Immortal ve Diablo dördü muadil görmüyorum. Bence Diablo Immortal'ın muadilleri mobilde çıkan kaliteli oyunlar arkadaşlar. Bunu geçenlerde Honkai Star Rail'a muadil dedim diye birisi şey yazmış. E, takipten çıkıyorum falan yazmış. Kalp attım ona da. Yani evet, e, bakınca çok absürt gelebilir Honkai Star Rail'la <laughs> Diablo Immortal'ın şey olması, muadil e, demek ama e, ikisi de mobilde oynandığı için ve ikisi de çok kaliteli ve büyük oyunlar olduğu için e, ikisinden birini tercih eder insanlar. Birini siler, birini yükler. Yani mobildeki oyuncu kalkıp da bence bilgisayara veya konsola gelmez. Ha, yarın bir gün Diablo dört mobile gelir, o zaman işler değişebilir ki gelebilir. E, çünkü controller desteği var ve çok ciddi bir sistem donanımı istemiyor arkadaşlar. Yani Diablo Immor- Diablo dördün minimum gereksinimleri oldukça eski bilgisayarlarda bile çalışabilecek seviyede. Ee, yani bu noktada yarın bir gün mobile de çıkabilir mi? Çıkabilir ama tabii ücretsiz olmayacağı için oyun e, orada yine bir muadil olmama durumu da yaşanabilir arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan Diablo dört ile ilgili kısımlara bence geçelim artık. Şimdi nereden geçiyorduk? Açmıştık şunları. Hemen bir koyalım.
Evet, hemen açtık. Buradan da değiştirelim. Bakalım neler olacak. Şimdi arkadaşlar ne durumdayız? Oyun ne zaman çıkıyor? Bununla ilgili detayları paylaşmışlar bize. Ee, diyor ki işte daha önceden videolar attık, bir şeyler yaptık falan. Onları ben okudum, sonra bakarız oralara. Sezon bir diyor. Birinci kısım burada arkadaşlar. Şimdi bu gönderi oyunun mekanikleri, oyunun hikayesi falan değil. Oyunu bitirdiniz ne olacak gönderisi. Yani oyunun çıkışından sonraki süreç nasıl olacak diye. Şimdi diyor ki ilk sezon arkadaşlar Temmuz'un ortalarında başlayacak diyor. Yani Haziran'da bu oyun çıkacak ya, altı Haziran'da. Diyor ki bir ay iki ay bir oynayın, hikayeyi bitirin, ondan sonra ilk sezon başlayacak. Yani erken başlamak iç, e, ile bir avantaj elde etme durumu yok. Yani sezonlarda leaderboardlar başlar. O yüzden o sezon başlarken e, zaten herkes oynamış olur, fulllemiş olur gibi bir durum var. Ha ekstra e, işte versiyonlar alarak arkadaşlar dört gün önce başlayabiliyorsunuz ama sezon daha geç başlayacağı için oradan bir avantaj elde edemiyorsunuz. Bu önemli. Ee, hikayeyi bitirdikten sonra sezona başlıyorsunuz. Yani bu noktada da hikayeyi bitirmenizi e, söylüyorlar arkadaşlar. Sezon ilk başladığı anda başlayabilmek için. Ama dediğim gibi yani bir buçuk aya yakın bir süre var. Herhalde hikaye biter bir ayda diye düşünüyorum rahatlıkla. Sezon içerisinde arkadaşlar Journey diye bir olay var mesela. Şimdi hemen bir bakalım buna. Journey içerisinde arkadaşlar bize böyle görevler veriyor. Yani sezon içerisindeki yolculuğumuz. Diablo Immortal'da da buna benzer bir şey var ama daha uzun sürüyor, mesela altı ay falan sürüyor. Bu e, sezon içerisinde biz bunları yapa yapa ekstra ödüller kazanacağız. E, ben böyle şeyleri seviyorum. Yani iyi, böyle bir şey konması güzel olmuş. Umarım bayağı doludur yani içerik olarak. Ee, biz bunları yaparak e, sezon içerisindeki görevleri tamamlamış olacağız arkadaşlar. Sezon içerisinde Battle Pass olacakmış. Bu Journey görevleriyle de Battle Pass açılacak. Muhtemelen şunlardan biri Battle Pass e, X P'si gibi bir şeydir. Yani Battle Pass'i tamamlama durumu da olacak. Battle Pass arkadaşlar üç seviye. İlk seviyesi tamamen bedava. İkinci seviyesi e, on dolar galiba civarında. Üçüncü seviyesi de yirmi beş dolar civarında. Ara seviyede zaten her şeyi alıyorsunuz ama üçüncü seviyeyi alırsanız bir kozmetik daha geliyor. Zaten onlarla ilgili ekstra detaylar da birazdan gözükecek. Yani Journey'i yaparak o Battle Pass'i de yükselteceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde de devam edecek. Ee, favor veriyormuş. Battle Pass'lerin seviyelerini arttırmaya çalışıyormuş. Şimdi Battle Pass'in arkadaşlar şöyle bir tarzı olacak. Bakın bedava ödüller var. Bunları toplayabiliyoruz. Devamında da e, arkadaşlar şeyleri toplayabiliyoruz. Nasıl diyeyim? Eğer para verirsek bu aradakileri de toplayabiliyoruz. Bunlar kozmetikler, işte emotlar falan filan. Burada kilitli olan şeyler seviyeler arkadaşlar. Bu çünkü eşlerle ilerleme kaydedilebiliyor. Ama bu eşler şey değil yani, tamamen bedava olarak alınabildiği için parayla öne geçme durumu yok. Yani bunun kesinlikle olmayacağını çok söyledi Blizzard. Ee, yani ileride dönerler dönmezler bunu bilemem ama şu an için ben herhangi bir yerinde para verip öne geçilebilecek bir şey görmedim. Oyunun içerisinde para verip öne geçme diye bir şey kesinlikle yok. Ha siz gidersiniz, yok bilmem nereden gold satın aldım. Yok üçüncü parti sitelerden işte Çinli'ye verdim. Çinli kastı. Gerçi artık Çinliler ucuz da değil ha. Bizim e, mahalleden <laughs> gençlere verip kastırmanız daha ucuz olabilir. O ayrı, konuyu değiştirmeyelim zaten, gündem seçim falan filan. Siyasete hiç girmeyelim ama <laughs> günümüzde artık Çinli'ye vermiyoruz. Mahalledeki gençlere veriyoruz. Neyse. Ee, yani herhangi bir şekilde oyundaki bir avantaj elde etme yok. Oyun dışı bir şekilde olacak. Bu e, kilitlerin sebebi de siz seviyenizi yeterince arttırmadan bunları alıp avantaj elde edemeyin diye. Yani belli bir seviyeye geldikten sonra X P boost'u açmanızı istiyor oyun. Bununla alakalı bir durum mevcut arkadaşlar. Bu kilidin bir diğer sebebi de şu. Üçüncü seviye Battle Pass aldığınız zaman biraz öne geçirme olayı varmış. Yani üçüncü seviye Battle Pass'i aldığınızda atıyorum yirmi seviyeyi direkt açıyor. E şimdi yirmi seviye direkt açarsa ne olacak? Yani yirmi tane Battle Pass seviyesinden bahsediyorum. Sizin karakter seviyesi değil. Buradaki onuncu seviyedeki e, açılması gereken şeyi erken açmanıza imkan vermesi durumu olacaktı. Bunun önüne geçmek için böyle bir kilit koymuşlar. Yani para verip Battle Pass'i ilerletseniz de bunu on seviye olmadan kullanamıyorsunuz. Özetle böyle. Burayı biraz karışık anlattım ama sonunda anlaşılır olmuştur. Ee, yani hiçbir şekilde öne geçilemediğinden bahsediliyor. Ee, ben Blizzard'ın yalancısıyım tabii. Yani yarın bir gün bir şekilde <laughs> ortaya çıkar. Çünkü mesela şey de vardı. Parayla item alamayacaksınız demişlerdi Diablo Immortal'a. Sonra Legendary Gem'ler çıktı. Legendary Gem ama item değil <laughs> falan böyle. Öyle bir yola gitmişlerdi. Yani burada da yarın bir gün biz öyle dedik ama başka falan gibi bir şey çıkmasın yani.
Ee, şimdi başka nelerimiz varmış arkadaşlar? yirmi yedi adet ücretsiz e, Battle Pass'te içerik olacakmış. altmış üç adet de parayla alınan içerik. O altmış üç adetin içerisinde arkadaşlar bu e, şeylerimiz mevcut. E, kozmetik silahlar falan açtığımız mevcut. Bunlardan bahsediyor. E, Season Blessing'leri üzerinde harcayabileceğimiz eşler, yani buradaki seviyeyle kilitli olan eşler e, blessing olarak harcayabileceğimiz şeylermiş arkadaşlar. Yani bu noktada e, blessinglerle de X P, Gold, işte Obols vesaire alabiliyormuşuz. E, bunlar diyor e, birden fazla blessing alabiliyormuş arkadaşlar. Ekstra eşler de kullanabiliyormuşuz. E, oyunu şey yapabildiği için diyor, etkileyebildiği için benim bahsettiğim gibi herhangi bir seviye diyor atla e, seviyeniz yetmeden alamıyorsunuz diyor. Bundan bahsetmişler. Ben buralarda biraz katakulli olabileceğinden de şüpheleniyorum aslında. Yani hadi hayırlısı diyelim. Blizzard'a güvenelim mi, güvenmeyelim mi bilmiyorum ama Battle Pass içerisinde bir katakulli olacak gibi geliyor bana. Ee, Premium tier'leri açmak için Premium Battle Pass alıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde in-game power olmayacağından bahsediyor yine. Kozmetikler açılıyor ve Platinum kazanmanızı sağlıyor. Platinum oyunun kendi shop'u da var. O shop'ta kullanabileceğiniz bir para birimi. Ee, bu Platinum direkt olarak da alınabilecekmiş parayla. O shop'ta da herhangi bir güç kazandıracak bir şey olmayacağından bahsediyor. Üçüncü bir seviye var Battle Pass'te arkadaşlar. Premium Battle Pass varmış. Ee, bin Platinum kullanılarak alınabilecekmiş ve on dolar olacakmış. Ayrıca diyor ee, bir tane de hızlandırılmış Battle Pass olacakmış. yirmi seviyeyi direkt atlıyor bu Battle Pass seviyesine. Özel bir kostümü olacakmış. Yani kozmetik diyor. Kostüm olmayabilir. Direkt silah falan da olabilir. Ve iki bin sekiz yüz Platinum tutacakmış. yirmi beş dolar civarı olacak diyor. Valla bakalım nasıl olacak. Yani bence yüksek bu arada yani sezonluk şey. Tabi bunlar tahminim üç aylık falan Battle Pass'ler. Yani bir aylık gibi düşünmeyin. Çünkü bir sezon üç ay sürüyor. Ee, bu nedenle de makul de olabilir ama şey yine de fazla yani yirmi beş dolar ciddi bir para yani. E, hatta Blizzard forumlarında falan şey gözüküyor. Yani ben yetmiş dolar oyuna veriyorum, üstüne bir de yirmi beş dolar, ya ne oluyoruz falan demeye başladılar. E, çünkü oyun eksik kalacak yani bir yerde. O kozmetikleri alamamış olacaksınız. İstiyorsanız her şeyi falan filan.
E, her ay yirmi beş dolar ver diyor. WoW'dan bile pahalı galiba. WoW on dolar falandı yanlış hatırlamıyorsam. on üç euroydu ya da bilmiyorum, neyse. E, yani biraz abartı bir para. Çünkü e, dokuz dolarlıkta olmayan e, ekstra şeyler var. Hatta on dolarlık, dokuzda değil. on dolarlıkta olmayan şeyler var arkadaşlar. Bunun içerisinde. Bu bana biraz e, tatsız gözüktü açıkçası. Her neyse, fazla yoruma geçmeden devam edelim. Mağazamız olduğundan bahsediyor. Mağazadan platinyumla bir şeyler alınabiliyor. Mağaza size özel, yani işte barbar oynuyorsan barbar kozmetiği falan gösteriyor. Burada benim ilgimi çeken şey şu. Ya işte herkeste kanat olacak, bilmem ne olacak. Bu karanlık hava gidecek diye düşünüyordum. Buraya şöyle yazmışlar. Karanlık havaya uygun kozmetikler olacak. Ben de şunu diyorum. Onu kim alır ya? Yani sonuçta mesela kozmetik, mağaza kozmetiği buymuş. Bakın bu. Bu da oyundaki bir item'ın, e, yani oyunda giydiğiniz itemlarla yapabildiğiniz, transmog yapabildiğiniz bir kostüm. Yani oyunun içindeki kıyafetler de güzel zaten. Bu da bir kozmetik. Ya şimdi bu kozmetik tamam böyle güzel de. Abi ben bunu zaten ta ebesinin şeyinden oynuyorum bu oyunu. Yani yukarıdaki bir kameradan oynuyorum. Yani iki tane kan damlası nasıl gösterecek? Yani bunun arkasına ışıklı mışıklı bir şey eklemesi lazım yani. Işıklı mışıklı bir şey eklemezse kozmetiği niye satın alacaksın? Eklerse de bu sefer oyunun karanlığı bozulacak. Çünkü diğer insanları da göreceğiz. Mesela ben kendim oyunu bozan şeyleri kullanmam zaten. Mesela Diablo üçte de kanat çok takmayı sevmiyordum ama e, yani başka insanı da çok görmüyorsun Diablo üçte. Bunu da görüyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum. E, yani bir zaman sonra bence şeyler gelir yani, işte sarı kanatlar, beyaz kanatlar, bilmem neler falan. Yanar döner kılıçlar. Ben tahminim gelecektir yani öyle efektleri olan şeyler diye düşünüyorum. Yani ben G T A'da bile böyle minigun falan çıkartmam yani, roleplay'e uygun olsun yani, normal işte e, rifle tarzı silahlar, tüfek tarzı şeyler kullanırım. E, uçan motor falan asla kullanmam. Bu oyunda yani o kadar fazla etrafta yanar döner tip görürsem hoş olmaz acı. Yani onu söyleyeyim. Burada da yine başka bir class gözüküyor. Mesela in-game olan gayet güzel gözüküyor itemlar. Ee, bu da kozmetik. Yani kozmetik olan biraz daha şık burada mesela dediğim hafif yanar dönerlik, şu arkası parlıyorsa başlamış bile. Burada bile göstermişler.
Bunu da göstermiş oldular arkadaşlar. Yani burada ekstradan gördüğüm çok da bir şey yok. Şimdi gelelim arkadaşlar şuraya. Ben burayı göstermek istiyorum. Aşırı hoşuma giden bir olay var. Şimdi otuz iki seviyeyi görmedik biz betalarda. yirmi ile yirmi beş gördük. otuz ikide ekstradan arkadaşlar şöyle bir skill ağacı var. Bu bunun sadece dörtte birini gösteriyor gibi düşünün. Bu şekilde dört parça var. Biz bunları döndürebiliyoruz. Ee, birbirine bağlayabiliyoruz ve ufak pasif etkiler açıyoruz karakterimize. Bu oyunu oldukça, e, etkileyecektir. Oldukça böyle değiştireceğini düşünüyorum. Yani ufak ufak şeyler ama hani build yapalım, işte değişik bir şeyler yapalım falan. İşte döndürüyorsun, döndürünce farklı varyasyon oluyor falan. Ee, bu iyi. Yani bizim görmediğimiz bir kısım burası. Skill ağacının diğer tarafı. Skill ağacı bu tarz bir şeydi. Böyle aşağı doğru gidiyorduk. Burayı da ben beğenmiştim bu arada. Burası da güzel varyasyon yapıyor skill puanlarıyla. Bir de şey de çok güzeldi. Önceki videoda da anlattım. Bunları merak edenler oraya bakabilir. Yukarı koymuş olacağım. Ee, arkadaşlar bu skill'lere itemlar da puan ekleyebiliyor. Yani böylece ekstra puanlarınız olabiliyor. Yani beşlik yere yedi sekiz falan basabiliyorsunuz. Bu da tabii oyundaki derinliği biraz daha arttırıyor. Bayağı iyi yani. Ee, Diablo dört genel olarak benim hoşuma gitmiş bir oyun. Yani bunu söyleyeyim. Ee, ücretine değer mi diye soruyorsanız bence en düşük hali değer. Ama Battle Pass'ler falan hikaye, ben diyeyim yani o kozmetik falan beni bozar yani. Ama şunu da söylemek lazım, yani bin iki yüz T L çok yüksek falan diyenler için abi FIFA oynuyorsan, her sene FIFA alıyorsan FIFA'da bin iki yüz olacak. Yani bin iki yüz standart para oldu. Lego oyunu çıkıyor. Geçen gösterdim işte Lego oyunu. Ya çoluğa çocuğa alınan oyun yani. Lego'nun da e, şey bir oyunu da değil yani, böyle çok böyle derin bir şey de yok. E abi o da bin iki yüz. Formula bir iki bin yirmi üç bin iki yüz. Bak geçen sene ben almadım. dört yüz müydü beş yüz müydü iki bin yirmi iki olan? Şey bin iki yüz oldu Formula bir oyunu, iki bin yirmi üç oyunu. Yani e, FIFA'da dediğim gibi o civarlarda çıkar. FIFA ile F bir aynı fiyattan çıkıyor genelde. Hadi biraz Türkiye'de çok tutuyor diye sekiz yüze falan çıkarsın ama yani kesinlikle öyle üç yüz beş yüze falan çıkacağını ben sanmıyorum. Yani Diablo oyunları da e, böyle şey her sene çıkan oyunlar değil yani. Diablo üç işte ta ne zaman çıktı, verdik bir yüz yirmi lira. O da çok e, üzücü bir durum bu arada. bin iki yüzün standart olmasını öyle anlatıyoruz. on sene önce bin yüz yirmi liraya almıştım. on sene geçti. Maaşlar falan bir sıfır eklendi. İşte dövize bir sıfır eklendi. E, Diablo üçten dörde de bir sıfır eklenmiş oldu fiyata. Yani tam olarak yüz yirmi benim fatura var. yüz yirmi yerine işte bin iki yüz oldu fiyatı. Yani kısacası on yılda çıkan bir oyun, hadi ek paketiyle beş yılda diyelim, e, verilebilir yani. bin iki yüz lira verilmeyecek bir fiyat değil. E, şu arkaya da güzel bir fotoğraf koysaydım. Yani görseller güzel, ambiyans güzel, e, gençliğimizin e, bir nostaljisi var falan. Yani bana çok böyle absürt bir fiyatı olduğunu düşünmüyorum. Oyun kalitesi olarak da iyi olduğunu düşünüyorum oyunun. Ama şey de diyemiyorum yani böyle uf abi aşmış bitmiş yani bir ton oyun var şimdi. A R P G, öbür videoda daha çok anlattım bunu. A R P G oyunlar Diablo üçün çıktığı zamana göre çok gelişti. Yani çok fazla Steam'de single player oyun var, multiplayer oyun var. Ee, Path of Exile var, Lost Ark var. Yani oynanabilecek çok kaliteli çok fazla oyun var. Ya Diablo Immortal bile var yani kendi oyunları içerisinde bakacak olursak. Tabii ki çok muadil değil, bahsettim ama e, yani bu noktada hani bilmiyorum direkt olarak böyle abi bu oyunu kesin almak lazım diyebileceğim bir oyun mu? Değil. Yani çünkü çok alternatif var ama Diablo seviyorsan ve oyunlara da biraz para ayırıyorsan, yani her sene FIFA alıyorsan ve Diablo'yu çok seviyorsan bence alınır yani. Bu sene alma FIFA'yı, bunu al derim yani. Çünkü her sene çıkmıyor zaten bu. Ama onun dışında abi yok ben bunlara veremem, bu kadar paralar veremem, free oyunlara geçeceğim. O zaman Honkai Star Rail abi. <laughs> Gayet iyi gidiyor. Ee, muhtemelen bayağı da iyi gidecek zamanla. Oralara döneceğiz yani mobildeki oyunlara yani çünkü P C oyunlarının ucuz olduğu devir bitti. Yani onu resmen gördüm yani ben şok oluyorum oyun fiyatlarını gördükçe. Hani böyle anormal anormal bol sıfırlı fiyatlar konuyor. Yani vermez abi kimse yani Türkiye'deki diyorum ya Lego oyunu ya bin iki yüz lirayı kim verecek? Hani Switch oyunu falan olsa hadi Switch'i almış adam Animal Crossing'i de alacak ya da ne bileyim Super Mario'su bilmem ne Bros'unu falan alacak yani. Ee, ama bu çok mantıklı değil. Yani bu şekilde e, nasıl diyeyim? Ee, ya her oyuna böyle tak diye bin iki yüz lira fiyat çok absürt geliyor bana. Diablo dört bunların içerisinde en mantıklı seçimlerden birisi. Valla başka da diyecek bir şey bulamıyorum. Ben beğendim. Yani müziği olsun, grafiği olsun, her şeyi iyi. Şunu söyleyelim.
Aa, şeyden dolayı alınmayabilir. Yani Battle Pass sistemi insanları biraz uzaklaştırabilir. Yani Diablo üçten farkı şu. Diablo üçte o parayı verdiğimde ben oyunu komple aldım. Yani sadece işte premium alanlar, bilmem ne collector alanların farklı bir tane kanadı vardı. Bir tane mount'u vardı. Mount değil de pet'i vardı. Tamam, o kadar yani. Bütün içeriği almıştım. Şimdi böyle her ay belli bir para vermezsem birçok kozmetiği alamıyorum. Her ay belli bir para vermezsem platinim olmuyor. Her ay belli bir para vermezsem işte hele yirmi beş dolar vermezsem özel kozmetiğim de olmuyor. Yani on dolar vererek de kurtaramıyoruz. Bu Battle Pass fiyatları kurdan direkt mi dönecek? O da ayrı bir problem. Çünkü mesela şimdi mobilden aldığımız için Diablo Immortal'da bir tık daha ucuz falan olabiliyordu. Ee, bu muhtemelen Blizzard Launcher içerisinde olacak. Yerel bir fiyat olacak mı? Yani dümdüz on dolar bence çok da ucuz değil yani. beş altı tane şey alsan zaten oyunun fiyatı ediyor. Battle Pass alsan. Hadi bir yılda e, dört tane falan alacaksın Battle Pass. Ya o bile sekiz yüz lira falan ediyor. Yani bu açıdan oyun boykot edilebilir. Ona bir lafım yok. Çünkü gerçekten e, yani Diablo oyuncusu genelde buna karşıdır yani. Battle Pass'tir, şudur budur. Bir miktar orada bir şey olacağını düşünüyorum. Yani orada bir negatif taraf olacağını düşünüyorum. Ama onun dışında genel olarak ya ben alacağım oyunu, işte bir hikayeyi oynarım. Hikayesi de güzel bu arada, harita büyük yani, genel olarak güzel olacaktır. E birkaç karakterle de tekrar oynarım. Her sezon bir karakter oynarım falan desen. E, ek paket çıkınca da ek paketi de alıp onunla da biraz oynasam falan. Yani doldurur yani, parasını çıkartacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani ben Diablo üçü ah be niye aldım ya falan demedim yani hiçbir zaman. E, muhtemelen Diablo dörtte de abi niye aldık bunu falan diyeceğimi sanmıyorum. Ee, ama şu bir de bir gerçek, e, yani bir tık hem fiyatlar belimizi büküyor hem de bu Battle Pass'ler, yani abi orada çok güzel bir silah var, aa işte on dolar ver falan gibi bir durum insanı bozabilir, insanı üzebilir yani. Bu, bu, bu eskisi kadar komple bir oyun almıyoruz. O hissi yaratıyor yani bende. Karar sizin. Vallahi güzel bir video oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum ama atacağım yani. Çok da tekrar çekmek istemiyorum açıkçası. Oldu. Kendinize çok dikkat edin. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.